Geçtiğimiz ay gerçekleşen ve kamuoyunda derin sarsıntı yaratan ünlü iş adamı Sadri Güngör cinayetiyle ilgili davanın ilk duruşması bugün gerçekleşecek. Biz de bu nedenle sabahın erken saatlerinden itibaren duruşmanın gerçekleşeceği Anadolu Adliyesi'nin önünde yerlerimizi almış bulunmaktayız. Tarafların gelmesini bekliyoruz. Bütün gözler bu davada. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bildiğiniz üzere Bekir Çevik cinayet zanlısı olarak tutuklanmıştı. Kendisi biraz önce adliyeye getirildi. Emniyet ve savcılık ifadelerinde şimdiye kadar ısrarla suçsuz olduğunu beyan eden sanık Bekir Çevik'in mahkemede söyleyecekleri merak konusu. Davadaki bütün tarafların eksiksiz olarak katılması beklenen bugünkü ilk duruşmanın hayli gergin geçmesi tahmin ediliyor. Evet sayın izleyenler, az önce Sadri Güngör cinayeti davası ile ilgili taraflar avukatlarıyla birlikte adliyeye giriş yaptılar.
Evet, az kaldı. Hadi toplanın.
Tek kişi mi bakıyor buraya? E alt tarafı bir su alacağız ya.
Su. Su istemiyor muydun?
Hiçbir şey istemiyorum senden. Uzak dur benden.
Biz düşman değiliz biliyorsun değil mi?
Neyiz peki? Neyi söyle hadi. Babamın katilini savunan insanlarla ne işin vardı Yusuf, söyle hadi. Dünyada başka bir yer mi yoktu sana? O kadar mı çaresizdin?
Yağmur.
Sadri Güngör'ün kızı. Tanıyor musun?
Evet, kız arkadaşım olur kendisi.
Yapma ya. Pek öyle durmuyordu ama.
Yok bakmayın siz ona. Aslında deliler gibi aşık bana.
Ne bakıyorsun be?
Kızım. Merhaba.
Merhabalar Tuna Hanım. Nasılsın abla?
Yusuf, sağ ol oğlum.
Selam. E artık vazgeçsen. Yüzündeki şu ifade. Alış artık ya. Hortlak muamelesi yapma insana.
Bir ölü için fazla komiksin.
<laughs> Daha da komiği ne biliyor musun? Gelirken baktım cehennemin kapısını biri açık bırakmış. İçerisi bomboş. Hay Allah dedim yahu, nerede bunlar? İşte cevap. Hepsi burada.
İnsanların hayatlarını nasıl mahvettiğini görmek için mi geldin yoksa?
E ayıp ama. Ölünün arkasından konuşulmaz. Öbür tarafta karşılaştık üstadla. Sordu bana şiirle aran nasıldır diye. Böyle hıyar gibi baktım suratına. E anladı tabii. Şiiri olmayan bir adamın hiçbir şeyi yoktur dedi. Hatta kendisi bile yoktur dedi. Bunu tutuşturdu elime.
Baba!
Kızım.
Kurtulacaksın, tamam mı? Tamam.
Sanık Bekir Çevik. Sanık avukatı Tuna Server. Davacı taraf avukatı Haluk Derben. Lütfen duruşma salonuna.
Sanık Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü kasten öldürme suçundan Türk Ceza Kanunu'nun seksen ikinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasını talep ediyoruz.
Müvekkilimin olay saatinde bulunduğu adresler dosyamızda mevcut olup tanık ispatları ile birlikte mahkemenize sunulmuştur Sayın Hakim. Müvekkilim Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü öldürmediği dosyamızda mevcut olup tanıklarla sunulmuş olduğundan tahliyesini talep ediyoruz.
Bekir Çevik. Emniyet ve savcılıkta verdiğin ifadelere ekleyecek bir şeyin var mı?
Var hakim bey.
Evet, seni dinliyoruz.
Hakkımdaki bütün suçlamaları kabul ediyorum.
Aa! Ne? Baba! Baba!
Sessiz olun.
Sadri Güngör'ü ben öldürdüm hakim bey.
Katil! Katilsin! Katil! Baba sen öldürmedin! Baba! Baba bana bak!